Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Şimdi sıra geldi Compton saçılmasına. Burada tekrar söyleyelim. Burada da hesaplar vardı. Neler neler vardı. Affedersin, yerle bir ederdik milleti. Şimdi kesinlikle matematiksel hesaplara girilmez deniyor. Kavram düzeyinde kalacağız. Birazcık kıyısında dolaşacağız ama yani o sınırın. Compton fotonların hem enerji hem de momentum taşıdığı fikrini destekleyen bir deney yapıyor. Bu da tanecik modeliyle açıklanan modellerden bir tanesi. Haberiniz olsun. Yüksek enerjili X ışınlarının karbon atomunun elektronlarına gönderilmesi ve çarpışma sonrasında işte çarp, çarptırıyor, çarpması şeklinde gerçekleşen deney sonrasında foton ve elektron farklı doğrultularda saçılır. Yani buradan çıkarılacak sonuç şu. Compton'da bir kere foton gönderiyorsun, sonra saçılan foton var. Soğurulmuyor, saçılıyor. Dikkat edin ona, tamam mı? Lütfen ona dikkat. Şimdi biz bunu şöyle ifade ediyoruz. Ben bunu yeşil yazsam daha iyi olacak. Bu fotonu böyle hem dalga gibi hem de şöyle kapatırsak tanecik gibi, mitokondri gibi oluyor ama böyle gösterebiliyoruz. Geliyor, elektrona çarpıyor. Elektron bir tarafa gidiyor. Serbest elektron işte, saçılan foton da diğer tarafa. Enerjisinin bir kısmını aktarıyor. Şimdi bak, gelen fotonla ilgili enerji var. Ona göre frekanslı dalga boyu var. Yazabiliyoruz bunları. İşte E eşittir ne diyoruz? H F diyoruz. Burada bunlar doğru orantılı. E eşittir H C bölü lambda diyoruz. Ters orantılı. Enerji ile momentumun da doğru orantılı olduğunu şimdiden söyleyeyim, haberiniz olsun. Yani, e, yani sonuçta şöyle bir şey var. E eşittir M C kare diyorum. Ben sona attım, bağımsız artık diyorum ya. Yani aslında burada bir tek oradan kalma bir şey bu işte. Şöyle yapılabiliyor. M C çarpı C diye E eşittir. Burada P çarpı C diye yazılabiliyor. Yani enerji ile momentum doğru orantılı arkadaşlar. Momentumun var. Yani enerjinin bir kısmını aktardığında ona göre de momentumun da bundan büyüklük olarak etkileniyor. Ama foton ayağında. Bunu konuşacağız zaten. Şimdi enerjisinin bir kısmını aktardı. Ona göre enerjisi, ona göre frekansı, ona göre dalga boyu, ona göre momentum oldu. Adam burada serbest elektronda saçıldı. İyi kötü bir enerjisi oldu. Momentumu geldi mis gibi. Foton soğurulmuyor arkadaşlar. Ona dikkat. Foton soğurulmuyor. Çarpışma esnektir. Enerji korunuyor. Yani bayağı böyle bildiğin enerji. Bunun beş vardı. İşte bunda atıyorum iki var. Bunda üç var diyebiliyorsun. Toplam skaler büyüklük ya üç, iki, beş, beş diyebiliyorsun. Momentum korunuyor ama dikkat edin, bu vektörel bir büyüklük. Saçılan fotonun hızı da aynı kalıyor. Çünkü foton hani sonuçta istediğin şekilde düşün. Yani burada enerjinin bir kısmını aktardın, e, frekans değişti, dalga boyu değişti diye hızın değişmiyor. Hız ortam tarafından belirleniyordu. Unutmayalım. Saçılan fotonun da hızı aynı kalıyor. Sorulur bu.
Evet. Şimdi burada e, enerji, frekans ve dalga boyu incelenmesi. Şimdi biz bir kere şöyle bir şey söyledik. Bak burada E eşittir E üssü artı E sonuçta elektron. Burada o zaman ne oluyor? Bak burada H F yazdığın zaman burada da H F üssü yazıyorsun ya, artı E elektron diyorsun. Bir kısmını ona verdiğin için burada F'nin F üssünden büyük olduğunu söylemek zorundayız bir kere. Bu kadar söyleyebiliriz. Bu matematiksel işlem değil bence. E buna bağlı olarak ters orantı var. Frekansla e, sonuçta şey arasında şöyle yapabiliriz isterseniz. Bakın bu sabitti, bununla bu ters orantılı. O zaman burada yani sonuçta böyle de yazılabilir, tam tersi. Bunları yazabiliyorum ben. E, enerjiyi inceleyebiliriz. Yani tabii ki de hepsi şundan çıkıyor yani. E başlangıçtaki enerji tabii ki de E üssünden büyük. Çünkü enerjinin bir kısmını elektrona aktarıyorsun sonuçta. Biz bunu nasıl yazacağız yoksa? Yani bunların hepsi bu şekilde enerjiye bağlı olarak yazılabiliyor. Enerjisinin bir kısmını aktardığı için enerji korunuyor. Esnek çarpışma diyoruz. Burada durmak zorunda kalıyoruz işte arkadaşlar. Şimdi gelelim momentum korunuma. Momentum vektöreldir arkadaşlar. Momentum. Olay öncesindeki momentum bunda var. Bu serbest elektronlu bir hareket yok. Olay sonrasındaki momentumların toplamına eşit. Bak şimdi şöyle bir doğrultuyu, yatay doğrultuyu atayım ben, tamam mı? Olay öncesinde bu vardı. Ben şöyle yapacağım. Vektörel olarak göstermek adına. Şimdi olay sonrasında şu tarafa doğru giden bir momentumu P üssü olan bir fotonumuz var şu. Ondan sonra burada da bir elektronum var. Şöyle indiriyorum yani açının ne olduğu umurumda değil. P elektron diyorum. Olay sonrasındaki momentumların toplamı olay öncesindeki momentuma eşit olduğu için şöyle yazılabilir. Bak şimdi burada da böyle bir şey var. Şimdi sen o zaman vektörel olarak P üssü artı P elektron yazabilirsin. Vektörel olarak yazarsın bunu. Ha böyle hoşuna gitmedi mi? Yani başka ne yapabilirsin? O zaman dersin ki arkadaş bak şöyle yazalım. P böyle, tamam mı? Bu arkadaş bu tarafa saçıldı ya, bak şimdi böyle yapacağız. P üssü X yazacağız. Bu tarafa da P üssü Y yazacağız. Bu fotonun momentumunun bileşenleri oldu. E bir de bu var bu tarafa doğru. P elektron yani işte X, bu da P elektron Y. Bunlar yine vektör tabii, yani hiç atlamadan bak. Hiç atlamadan. Şimdi ne yazabilirim? X eksenini yazabilirim. Nasıl yazarım? P yani P eşittir P X üssü artı P elektronun X ekseni üzerindeki bileşeni momentumu yazılabilir. Y'ye baktığınızda ne olur? Düşeyde daha öncesinde momentum yoktu. Sonrasında da olamaz. Yani bunu söylemek zorundayız. O zaman P Y üssü momentum olarak kime tersine eşit olmak zorunda? P elektron ya da toplamı sıfır da yazılabilirdi. Şöyle yazılabilir. Biri diğerinin tersi. Yani şeklinde olur. Toplamları sıfır olacak. Momentum olarak da bunlar. Ama dediğim gibi artık hesap yapılmıyor. Çok üzgünüz arkadaşlar.
Ama ben onlara vereceğim. Yani yorum sorusu ne şekilde gelir belli olmaz. Bu yorumu yapabilecek durumda olalım. Şimdi fotonun enerjisiyle momentumu. Bunu ben çaktırmadan biraz önce yaptım ama yine de anlatıyorum. Compton saçılması fotoelektrik olaya göre, fotoelektrik olayına göre daha yüksek enerjilidir. Bu olayda enerjisi yükselen fotonun, yani enerjisi yükseltilmiş olan fotonun, yani yolda yükselmiyor, tamam mı? Hani fotoelektrik olaya göre daha yüksek enerjili olarak gelen foton. E, elektrona çarpma sonrasında saçılmıştır. Maddesel bir özellik göstermiştir. Kütle enerji eşdeğerliği tekrar karşımıza geliyor. Bu Einstein'ın yani söylediği bir güzellik. Şimdi peki bu nasıl yansıyor olaya? İşte yaptığım şey E eşittir M C kare, o muhteşem formül. E, maddenin enerji, enerjinin de maddeye yani denk gelebileceğini bu eşdeğerliği ifade eden ünlü formül. Biz orada tabii bunu M C diye yazıyoruz. Sonra burada bak M çarpı V gibi düşünürsek buna momentum diyoruz. Ve E eşittir P çarpı C yazıyoruz. P C. Ama lütfen bak foton için enerji momentum bağıntısı diyoruz ya, bu foton için aman diyeyim bak. Bunu foton için konuşuyoruz, tamam mı? Fotonun enerjisi momentumuyla doğru orantılıdır. Enerjisi E olana sen P dediysen enerjisi iki E'ye çıkan hani foton için iki P momentum değerine, değer bu, sahiptir. Değer geçişi, yani sayısal değer geçişi yapabiliyoruz bu noktada. Çok lezzetli soruları olur. Yani işte yani bu onlardan bir tanesi şimdi. Çok eğlenceli olacak. Şimdi burada aslında hesaplamalar yasak ama ben bunu yapacağım yani bu şart. Şimdi gelen foton geldi. Elektrona gömdü. Fotonu saçtı. Burada otuz yedi verilmiş, elli üç verilmiş. Ben hemen momentumu koruyorum, tamam mı? Olay sonrasında saçılan fotonun momentumu. Olay sonrasında yani elektronun momentumu. Burası otuz yedi, burası elli üç olunca ikisinin arasındaki açı doksan oldu bile. Heh, sonra da başlangıçtaki P'ye eşit olacaklar. Burası doksan. Şimdi saçılan momentu, şeyin, fotonun yatayla yaptığı açı otuz yedi derece ya. Burada da otuz yedi derece var bakın. O zaman bura ne olacak? elli üç olacak. Dayanın. Bu kadarını yapacağız artık. Şimdi burada sayıları değiştirebilirim ben, tamam mı? Şu P'leri sallıyorum bak şimdi. Bunu yani üç dört beş üçgeni var burada şu anda. Buna beş P dedim. Burası dört P oldu. Burası da üç P oldu. Dikkat. Şimdi ben bunu niye yaptım? Şimdi o zaman bunu patlattık. Buna beş P dedik. Bunu hemen değerini yazdık. Kaçtı o? dört P dedik. Buna da soran olursa üç P diyecek. Ama ben şimdi enerji geçişi yapacağım. Şimdi dikkat edin. Ne demiştik biz? E eşittir P çarpı C. Kim için? Foton için. Sen şimdi burada o zaman beş P dediğin yerde beş E alırsın. dört P dediğin yerde de dört E alırsın. Ha, gel bakalım şimdi buradaki enerji korunumuna. Çok güzel oldu bak. Bu foton için yaptım bunu. Foton ayağında yaptım.
O zaman burada madem böyle bir şey var, o zaman beş P'nin olduğu yerde ben beş E diyorum. dört P'nin olduğu yerde de dört E diyorum. Şimdi enerji nasıl oluyordu? E foton, evet, eşittir E fotonun saçılmış halinin enerjisi artı E elektron. Mis. Buna sen beş E dedin. Buradaki fotona da dört E dedin. Bak elektrona ne kalmış? E kalmış. Şimdi sana demezler mi? Elektronun enerjisiyle gelen fotonun enerjisini oranla bakalım dediler. Sen o zaman bir bölü beş yazmak zorundasın. Muhteşem bir sorudur bu. Çok severim ben bunu. Yani keşke bu kadar yapabiliyor olsak. Hani çarpma bölme yaptırmazlar belki, böyle bir şey sorarlar. Evet, şimdi sıra geldi. De Broglie ne demiş? Bu kavgayı nasıl sonlandıracak? Hani ona bir bakacağız. Neden kavga diyorum? bin dokuz yüzlü yıllara kadar dalga modeli baskındı arkadaşlar. Gayet net bir şekilde sadece ve sadece dalga modeliyle açıklanan olaylar vardı. Şimdi ise bin dokuz yüzlü yılla başlayan kara cisim ışıması, ardından fotoelektrik olayı, <laughs> fotoelektrik olayı, ondan sonra da Compton saçılması, sadece ve sadece bu üç olay e, tanecik modeliyle açıklanır. Şimdi bir kısmı öyle, bir kısmı böyle. Ne yapacağız? Bakalım de Broglie bizi nasıl buluşturacak? Evet, dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.